Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese istediği efsanevi çıksın. Arkadaşlar, efsanevi çekilişi 2 gün sonra açıklanacak. Kazanan kişiyi Instagram'dan açıklayacağım. Kazanmak için beni Instagram'dan takip edip bu videoyu beğenmeniz lazım.
Bu video çektiğimiz uyku... Ha, kasmıyor. Hadi! Penny! Penny çıktı!
Oha verdi.
Arkadaşlar Penny çıktı. Sağ ol Supercell be.
Ama
Penny çıktı be. Penny çıktı be.
çok güzel.
Bu be.
Geleceğim mi? Bak şimdi sende bir para olacak.
Abi Penny verdi ya.
Üf.
Oh!
Aa, Carl.
Carl! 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 Abi bir videoda iki tane karakter.
Ben de Mega Kutu'dan iki tane karakter çıktı.
Carl çıktı.
Pembe Carl çıktı bana da.
Carl çıktı. Oha!
Çok iyi ama ki oğlum Süper Ender.
Oy! Bir videoda iki tane. Ay, gördünüz zaten isimlerimi. Oh!
Aa, Dörlü.
Görüyor. Oha! Absi!
Thank you very much. Sokarım geri kaçmalı.
<laughs> Thank you very much, sokarım geri kaç.
<laughs> Bir dakika bir dakika.
Abi bu ne?
What motherfuck?
Oğlum.
Dörlü, Penny, Carl.
Oğlum süper enderleri bitireceğim lan. Bir tane daha süper ender kim? Süper ender bitti.
Pelis.
Bitti. Benim süper ender bitti.
Daha yeni mi?
Vallahi bitti. Aynen.
Yeni bir tane karakter geldi.
Arkadaşlar büyük kutuları açıyoruz. Aynen. Sandy geldi arkadaşlar bu arada.
Uykucu.
3 tane verdi, çıkmaz. Bibi!
What?
Bibi! Bibi! Bibi!
Videoyu kapat, videoyu kapat, kapat. Ben gidiyorum.
<laughs>
Bana niye vermiyorsun?
4 tane karakter, 4 tane.
Ben gidiyorum, vallahi gidiyorum ya.
Başlık çıktı. Gel lan buraya gel. Lan gel buraya.
Ben gidiyorum. Ya bana vermiyor bu kadar. Lan ben bu kadar hayat...
Lan Bibi çıktı. Abi Penny çıktı. Kim çıktı? Arkadaşlar unuttum artık.
Karl.
Daryl. Ondan sonra Carl ve Bibi.
Aa, karakter çıktı.
Karakter çıktı. Dynamike çıktı.
Biraz.
Of. 13 elmas. Oh! Bu ne? Sandy! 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 Oha! Oha! Ah! Sandy! Sandy! Ah! Ah! Ah!
Sandy. Sandy.
Bu kadar mutlu olsak yeterdi.
Oğlum. Sen destan. Sen aslında Bibi'yi alabiliyormuşsun 100, 170 elmas'tan.
Crow. Mega Crow. Mega Crow. Bana hiçbir şey çıkmaz tabii. Oh, Piper! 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 Arkadaşlar Piper çıktı videoda. Oha! <laughs> Ne oluyor bugün? Arkadaşlar Piper. Bir daha çıktı gibi oldu. Bak ooo! 12. Arkadaşlar ölüyorum ya.
Ben de ölüyorum.
Çüş.
Arkadaşlar bugün delirme günümüz çok
Aa, ben bunu istiyordum. <laughs> Ben bunu istiyordum haberi. Ah. Arkadaşlar ne oluyor bugün?
Hadi bir karakter. Hayır, Leon değil de bir karakter.
Video! Video! Video bak! Ne yapıyorsunuz baby? Pemi çıkardık.
Video değil mi? Video değil mi? Durdurmadılar değil mi? Aa, Montaj Stars'a koyun bunu. Montaj Star sal beni.
Video bitti kanka, şimdi biraz Brawl Stars oynayalım.
So I'm in charge. Stop it! My boy! Stop it!
Don't mess with me.
My tools ain't for fools.
Ah, banana oil. Ah, banana oil. Oh, you'll pay for this. Oh, you'll pay for this. Nuts and bolts.